Günaydın.
Günaydın.
İki tane çay verir misin?
Çay demlenmedi, birazcık bekleteceğim.
İyi.
Evet.
Sen ne laf anlamaz adamsın ya. Kaç kere sana beni peşin bırak dedim. Senin gibi biriyle ne işim olabilir ki benim? Ezik tip.
Sevdiğimiz için aşağılandık. Sevdiğimiz için hor görüldük. Anasını satayım ben böyle dünyanın ya. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana laf sokuyor. Gelen vuruyor, giden vuruyor. İnsan değil miyim ben ya? Reva mı bunlar bana? Ulan senin adın. Çok pis kalbimi kırdın. Bir daha seni sevmeyeceğim. Zaten Levent kim ki? Ezik. Ezikim ben.
İyi misin? Çok özür dilerim.
İyiyim. İyiyim. Gayet iyiyim.
Yalan söylüyorsun.
Nereden anladın?
Aşk acısı böyle yapar adamı. Gözlerinden anlaşılıyor.
Gerçekten mi?
Ah, ah. Çeken bilir. İmkansız aşk mı? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İmkansız aşk diye bir şey yoktur.
Nasıl yok ya? Nefret ediyor benden. Ezik dedi bana. Burada dedi.
Ne demişler? En büyük aşklar nefretle başlar. Sen seviyor musun kızı?
Ya bu dünyada ondan daha değerli hiçbir şey yok benim için.
O zaman pes etmek de yok. Ben gidiyorum şimdi çaylara bakıp geliyorum. Seninle oturup konuşuyoruz. Pes etmek yok, tamam mı? Pes etmek yok.
Pes etmek yok, pes etmek yok diyorsun da. Pes etmek yok. Pes etmek yok.
Nerede bu? Nereye kayboldu?
Aa, salak çay almadan geliyor.
Nerede lan çaylar?
Ya boş verin çayı şimdi amirim. Çok daha büyük bir şey oldu.
Ne oldu lan, kertenkeleyi mi gördün?
Amirim farkında mısınız? İki lafınızdan bir tanesi yine kertenkele. Yani Hale yengenin yerinde ben olsaydım sizi çoktan boşardım yani.
Lan zevzek zevzek konuşma. Ne oldu?
Size çok önemli bir şey soracağım ama çok iyi düşünüp cevap verin. Çünkü buradan artık geri dönüş yok. Hayatta sizin için en önemli şey nedir? Kertenkele mi yoksa karınız mı?
Ne yani, cevap vermek zorunda mıyım? Karım tabii.
İşte doğru cevap. O yüzden evliliğinizi kurtarma yoluna gideceğiz amirim. Şimdi siz unutun kertenkeleyi. Kertenkele zaten burada. Hiçbir yere kaçmaz. Çünkü neden? Kardeşi burada. Siz Hale yengenin yanına gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ya benim için artık kertenkele bitmiştir. Görev mi? <laughs> O da ne? Boş ver diyorsunuz. Ben de sizi arada sırada arayıp taciz ediyorum. Amirim kertenkele diyorum. Amirim görev diyorum. Siz de bana diyorsunuz ki oğlum ben burada karımla baş başa bir yemek yemeyecek miyim? Hadi oradan biraz da bensiz çözün. Bana ne diyorsunuz? Telefonu kapatıyorsunuz. Ne oluyor? Hale yenge de size ikinci kez aşık oluyor.
Lan Levent, pastanede ne oldu lan sana? Oğlum birden beynin açılmış, bal kaymak falan mı yedin sen?
Durun durun amirim. Asıl ballı kaymak şimdi geliyor. Siz kertenkeleyi aramaktan vazgeçmiş gibi yapınca ne oluyor? Kertenkele de ortamı boş buldum nasıl olsa oh diyor, rahatlıyor. Ve üst üste hatalar yapmaya başlıyor. Biz de şıp diye yakalıyoruz mahlukatı.
Gel lan buraya, gel öpeceğim seni, gel. Koçum benim be. Oğlum bana bunlarla gel işte be. Aferin lan.
<laughs>
Uhu! <laughs>